Bingöl'de doğa tutkunlarının ilgi gösterdiği elli metre yüksekliğindeki şelale, ilkbaharın gelişiyle yağan yağmur ve eriyen karlarla birlikte coştu. Kent merkezine altmış kilometre uzaklıkta bulunan ve özellikle ilkbahar aylarında doğa tutkunları ve piknikçilerin akınına uğrayan şelalenin turizme kazandırılması için çalışma yapılması isteniyor.
Aslen Bingöllüyüm. Kocaeli bölgesinden geliyorum. Her fırsatta şehrimin her karış bölgesini e, gezmek bana ruhen çok iyi geliyor. Ailemle her fırsatta burayı ziyaret ediyorum. Çır Şelalesi'ne ilk defa geliyorum. E, fakat inip çıkarken çok zorluk çektim. Yetkililerden istirhamım e, en yakın zamanda e, buraya turistik e, bölgeye, e, turistik hizmete açmaları, e, eminim ki e, birçok turistin gezip görmek isteyebileceği e, turistik alan olabilir. Biz çok beğendik. Tekrar gelmeyi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Bingöllüyüm, Bingöl'de yaşıyorum. Nişanlım Kocaeli'den geldi. Ee, daha önce zaten kendim ailemle birlikte gelip gördüğüm bir yerdi Çır Şelalesi. Bu sefer de nişanlımla birlikte eşlik etmek istedik. Fakat geldiğimiz şekilde yine aynı şekilde hiçbir şekilde yol, bir merdiven, bir basamak hiçbir şey yapılmadı. İnip çıkarken yine aynı şekilde zorluk yaşıyoruz. Yetkililere çoğu zaman seslendik bu konu için ama hala yapılan hiçbir şey yok. Rica ediyorum artık bu söylemlerimize bir çözüm bulsunlar. Çünkü turistik bir alan ve gerçekten gezip görülmesi gereken mükemmel bir yer. yer. Umarım bir çözüm bulunur. Teşekkürler.
Bir video çekmişiz.